Dolar şu anda 11.14. Ama marketler öyle zam yapma kaygısında değil. İnsanlar da mal stoklama, mal yağmalama derdinde değil. En azından Türkiye'nin güzelliği burada en azından yani. Her şeye ciddi miktarda zam geleceği bilindiği halde zaten insanların alım gücü de yok belki stok yapacak gücü de yok. Günlük ihtiyaçlarını karşılamanın peşinde. Ve şuralar gerçekten 2008'de buralarda 15 bin liraya arsa alınıyordu. Şu anda artık hiçbir şeyin fiyatı belli değil. Şuraya bir inşaat yapılmış. Beşköprü'de. O evler nereden başlıyor bilmiyorum ama. Evet, Justinianus Köprüsü mavi boyalı demirlerle restorasyon bitmek <coughs> üzere. Maltepe Kule buradan gözükmüyor. Şahin Okulları gözüküyor. Orayı ben tam olarak yolunu şu an ben de bulamadım henüz. Şahin Okullarına nereden gidecek? Ararsak buluruz herhalde. Polis evi falan civarında. Buradan Maltepe Kule gözüküyor mu? Sanırım buradan gözükecek.
Tam karşıda Maltepe.
Evet, buradan gözüküyormuş. Evet, o Maltepe Kule ile o caminin arası burada bir mesafe var gibi ama çok da yakın aslında. Yine de yürüme 5 dakika sürüyor tabii.
Evet, botanik bahçeler, peyzaj ürünleri. Hava bugün Sakarya'da da soğudu. Dün Ankara'da o soğuğu ilk hissettik. Ama dün hakikaten gezilecek hava vardı en azından bugün. O keyif olmayacakmış. Tam gününde gitmişiz. Belki de mevsim itibariyle son gündü. Evet, gerçekten bu bahçe bitkileri. Karşıda da var bunlar. Arsa, arazi müsait olunca köprü fidancılık oluyor. Şu üniversite yokuşu. Burada çim yetiştiriyorlar. Çim satıyorlar. Ama çok büyük bir arazi üzerinde yapılıyormuş. Maltepe Kule'den bahsetmişken şimdi orayı gösterelim tekrar ya. 32 evler. Bu yolların yeni yapıldı, yeni açıldı, asfaltlandı, ciddi bir şekilde sıkıntılı yollardı. Yol tamamen kazındı. 32 evler zaten Beşkök'te. Üniversite ve Serdivan arası geçiş noktası. Araçların çok kullandığı bir yoldu. Fevzi Paşa okulu yıkıldı burada. TOKİ yapılacak onu. Nereye yapılacak? Aynı yerden yapılacak bilmiyoruz. Yüksek gerilim hatları. Bu arada ara sokaklar da tam asfaltlanmamış. Hafif girmişler. Evet, 20 numaralı belediye otobüsü geliyor buraya. Üniversiteden mi geliyor? Ofis, garaj, ofis. Kabaklar, Adapazarı kabakları, tezgahta oralar yerini almış. Bu satıcıda da var manavda.
Burası ne cami? Hacı Bayram Camii.
Hacı Bayram Camii.
Dün Ankara'da Hacı Bayram Veli Hazretleri Türbesi'ndeydik.
Çekmesini bilirim. Ve Hacı Bayram Veli Hazretleri Camisi'ne de gittik. Türbesine de.
Burada da Hacı Bayram Camii olduğunu yeni fark ettik. 32 evlerdeki caminin ismi.
Yeni gördük. İsmine bakmamıştık. Hacı Bayram Camii.
1 kilo pişmiş köfte 70 lira.
Burada Hakmar var mıydı?
Hakmar yeni açılmış buraya. Evet.
Ha, buraya bir dükkan açılır diyorduk. Bir market gelir diyorduk. Hakmar gelmiş. Söylemiştik herhalde videonun birinde.
32 evlere A101'den sonra, BİM'den sonra
Nasıl mağazası?
iler evet var.
Özbaş.
Şok yok şimdilik. Hakmar da geldi.
Evet.
Ya Hakmar zaten kamp açılış indirim değil, normal indirim yapar.
Evet. Mağazanın büyüklüğü nasıl? Hakmar olarak.
Orta büyüklükte. Yani her şeyi zaten bulundururlar da sadece gezme alanı.
Küçük değil. Evet.
Evet, 32 evlere Hakmar gelmiş oldu. Aynı videoları tekrar çekerken şurada bir indirim, uzaktan bakalım. Evet, orada et ürünleri var ama galiba hepsi et ürünü, evet. Tamamı et ürünü, tavuk ürünü. Yerli muz 7.90. Artık istediğimiz oldu. 60-70 sente muz alabiliyoruz.
Anlamadım.
65 sente muz alıyoruz artık Türkiye'de.
Doğru.
İstediğimiz oldu. Avrupa'da, Amerika'da alıyorlardı 60-70 sente muz. 1 kilo. Biz de alabiliyoruz. Çünkü dolar 11.14. Yerli muz bir markette 7.90. Genelde 9 lira falan. Artık 1 doların altında muz alabiliyoruz. Eskiden şöyle hafızamızı yoklarsak geçen yıl dolar 7 lira mıydı? Yani 7'ye düştü oldu. 7,5-8 arası.
10 yıl önce 1,5 dolardı.
1,5-2 dolara aldığımızı artık 70-80-90 sente alıyoruz ama dolar kazanmıyoruz tabi. Türk lirası kazanıyoruz.
Dürümcü Baba yeni burası. Hakikaten her zaman söylüyoruz, insanlar ticaret yapacak cesaret var ama devletin desteklemesi lazım bu işleri.
Alım gücünün artması lazım o zaman.
Devletin desteklemesi lazım. Lüzumsuz yere kurun çıkmaması lazım. Olmayan bir şeyi ısrar etmemesi lazım. Özbaş 10 sene önce bu yolda hiç bir tane market yoktu. Bir iki bakkaliye vardı.
Aydoğan Market vardı. Akmar'ın dibinde. En büyük market ve tek market.
Evet. 10 yılda beyaz pastaneler de geldi. Hepsi geldi. Dolar kurun da artık sabitlenmesi lazım. Günde 1 lira artan bir dolar kuru insanların önünü göstermiyor. Tarihte de benzeri yok. Günde bir
Cumartesi günü 50 kuruş civarı, benzin 50 kuruş civarı, mazotun cumartesi günü 50 kuruş civarında LPG'ye zam gelecekmiş.
ister istemez köprüye geldik. Bu köprüye isim verilmedi. Yukarıda Mithat Paşa Ortaokulu. Ama gerçekten büyük dostluk Çark Deresi. Hava inşallah yağmur nasip olur. Bu bulutlanma yağmur verir. Evet, Sakarya yenileniyor. GV Meydanı. GV'ye gittiğimiz orası bitmiş miydi bilmiyorum ama. SGK Kavşağı yapılıyor. Unkapanı Meydanı yapılıyor.
İleride yol çalışmaları var da.
Evet.
Oralarda trafik çok karışık bir durumda. Yan sokaklardan trafik akıyor. Onun için buradan gitmek daha faydalı.
Evet. Kültür Sanat Şehri Sakarya etkinlikler başladı ama onun için de biletleri bir gün önceden almak gerekiyormuş. Ücretsiz de olsa o yönüyle. Çünkü büyük bir kültür merkezi yok Sakarya'da. Yıllardır yapılmadı. Mevcutlar yetmiyor. Çok önemli bir etkinlik olduğu zaman ilgi çekici. Orhan Gazi Kültür Merkezi yetmiyor. AFA yıkılmasaydı orayı da alırlardı bir etkinlik. Yıktılar, yerine yapılmadı.
1000 kişilik bir de 500 kişilik salon yapılacak denildi. Yıkıldı, hiçbir şey yapılmadı.
Yıkılalı yıllar oldu.
Artık proje yapılması da zor bence belediyelerin yapması. Dolar kuru inşaat maliyetlerine direkt yansıyor. Yansıdığı için çok yüksek maliyet var. Bir bina, kültür binası yapmak.
%100.
Anlamadım.
İnşaat maliyetlerinin artışı %100. Zaten satılık ev ilanları da yok.
Bir belediye bir kültür merkezi yapma maliyeti çok arttı yani şu an. Asfalt yapma maliyeti de arttı. Asfalt da güzel yapılıyor. Çakıl taşı, çakıl taşı ama bütün maliyetler çok arttı. Petroldeki artış, dolardaki artış.
Mithatpaşa istasyonuna geldik. En son İzmit'e gitmiştik trenle. Şu anda Gebze'ye kadar giden ekspres var. İstanbul, oradan Marmaray. Dünkü Ankara hatları orada kısa tabii Ankara. Ankara İstanbul kadar büyük şehir değil ama Kızılay'dan bazı bağlantılar da var. Nereye gidiyorlarsa bilemiyorum.
Keçiören'den Kızılay'a yaklaşık 25-26 dakikada gidiliyor. Otobüs, belediye otobüsü. Keçiören'de hemen hemen Ankara'nın bir taraftan bir ucu. İleride bir etlik kalıyor geriye. Gülhane Askeri Hastanesi var. Ama bizim gittiğimiz pazar, Keçiören pazarı neredeyse son Ankara.
Çok güzel tasarlamışlar kapalı pazarını Keçiören'i.
Gerçekten.
Yani diğer belediyeler orayı görüp örnek alabilir mesela. Çok güzel yani tasarımı.
Gerçekten güzel. İçine çok esnaf sığdırmışlar. Fiyatlar düşük.
Pazarın yanına park da yapmışlar. Pazara gelenler parkta oturuyorlar. Pazara giderken veya dönüşte. Bu da güzel bir detay olmuş.
Evet.
Büyük bir park var. Oturmaya yeri bulmak neredeyse imkansız oluyor pazarın olduğu gibi.
Perşembe günü, pazar günü kuruluyor. Pazarları kuruluyor. 1991 ya da 1992'de o Keçiören'den ben Ulus'a kadar yürümüştüm. Şimdi cesaret edemem tabii o zaman. Yolda bilmiyorum, otobüslerin arkasına takıla takıla. Şu otobüs şuraya gidiyor şaşırmadan. Ana yola çıkınca bir noktadan sonra zaten gidiliyor da. İlk giderken iyi gitmişiz. Hava soğuk ama dünkü Ankara'da kadar da üşütmüyor aslında. Sol tarafımız demir yolu.
Buradan trenler çıkabiliyor. Fabrikada üretiliyor. Buradan raya gidiyor. Raydan gidiyor.
Evet, burası da TÜRASAŞ alanı olduğu için
Ben gördüm birkaç kere. Burası raylar var işte. Buradan gidiyor. Raylara. Tren yoluna gidiyor.
Harmanlık Spor Tesisleri. Gerçekten Harmanlık Spor genç futbolculara, özellikle yıldız küçük futbolculara kucak açan, yetiştiren bir kulüp. Evet. Bugün cuma artık sanki. Yollar sanki boşalmış gibi. Gerçi cuma çıkış ama bu hayat zamlar biraz etkileyecek gibi duruyor. Çünkü yakıt artık insanlar ne yapıyor? Eskiden 100 lira koyuyorsa arabanın deposuna, o alışkanlıktan vazgeçmiyor. Gene 100 lira koyuyor ama bu sefer daha az koyduğu için
Az mazot alıyor, benzin alıyor.
gezmesini azaltmaya çalışıyor büyük ihtimalle.
Lan burada bir tane de doktor duruyor.
Evet, bu videomuz bu kadar.